Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu çalışmamız bizim istem dışı bir döngü halinde hayatımızı yöneten düşüncelerimiz ve ona istinaden duygularımız üzerine bir çalışma olacak. Şöyle bir hayatınıza baktığınızda sabah uyandığınız an tüm günü zaten kafanızda bitirmiş oluyorsunuz. Çünkü bir önceki günün bir devamını yaşayacaksınızdır. Zihin size bunu böyle gösterir. Şimdi bu çalışmada farkına varmak aslında hani diyoruz ya artık belli bir döngünün farkına varmamız gerekir. Ve o döngüyü kırmamız için de yeni bir sen olmak zorunda kalıyorsun. Yani yeni bir sen, yeni bir beden, yeni bir beden, yeni bir düşünce yapısı, duygu ve inanç yapısı oluşturur. Ve bu sizin hayatınızı şekillendirmeye başlar. Ama biz sabahtan uyandığımızda olmasını istemediklerimize odaklandığımız için o günümüz zaten olmasını istemediğimiz şekilde geçer. Ertesi gün tekrar aynı şeyleri yaşarız ve bu böyle. Sonra bir geriye baktığınızda bu sonsuz şimdi de zihninizdeki geçmiş sizin belki de aklınızda bir travma olarak kalacak bir geçmiş olarak kalıyor. Şimdi bu döngünün farkına varmanız çok önemli ve bu yapacağımız, şimdi birazdan size bir çalışma vereceğim. Bu çalışmayı sürekli yapmanızı isteyeceğim. Çünkü bu çalışma sizin olmasını istemediğinize değil, olmasını istediğinizde odaklayacak. Ve sürekli yaptığınızda beyin buna alışıp yeni bir kimyasal dönüşüm başlatacak. Hayatımız böyle değişiyor. Değişme sadece dönüşümle oluyor. Unutmayın, değişme diye bir şey olmuyor çünkü. Sonsuz olasılıklar var. Sonsuz olasılıkların farkına varış var. Ben hep bunu söylüyorum size. Yaratılmış olan zaten tamamlandı. Biz bir şey yaratmıyoruz. Neden çabalıyoruz? Biz sadece bir şeyleri farkına varmaya çalışıyoruz. Ama bunun farkında olmadığımız için de hayatımız hep bir kısır döngü içinde ilerliyor. Şöyle bir bakın mesela hayatınıza. Bu sabah uyandığınızda tüm günü kafanızda nasıl varsaydınız? Nasıl sonlandırdınız? Emin olun ki çoğumuz bunu yapıyor. O yüzden sabahleyin hepimiz böyle çoğumuz diyelim ona, genelleme yapalım. Çoğumuz böyle bitkin, depresif, modu düşük, günü çok da heyecanla beklemeyen bir enerjiyle kalkıyoruz. İşte bu yüzden, çünkü günü zaten belirlemişiz. Belirli bir alan, konfor alanımız. Biz şikayet ediyoruz ama bizim konfor alanımız. Biliyoruz çünkü gün belirli. Ama düşünün, yepyeni bir güne başlamışsınız. Günün ne getireceğini bilmiyorsunuz. Olmasını istediğiniz o hayallerinizle içiniz kıpır kıpır, içinizden neşe, coşku adeta hayatınızın her yanına yansıyor. İşte böyle bir hayat Ama konfor alanınız yok orada. Orada sınır yok. Çünkü belirsiz. Dolayısıyla beyin bunu istemiyor. Siz isteseniz dahi. Ne demiştik? İstemek yokluğun göstergesiydi. İstemekten çok istediğinizin size ne hissettirdiğine odaklanın demiştik. Şimdi bu çalışmada da sabahleyin diyelim dün sabah uyandınız. Dün nasıl geçti? Şöyle bir gözlerinizin önünden geçirmenizi isteyeceğim bu çalışmada. İşte sabahleyin uyandınız. En küçük detaya kadar sabahleyin uyandınız. Dünden bahsediyorum. İlk iş belki yüzünüzü yıkadınız, dişlerinizi fırçaladınız, kahvaltınızı ettiniz. Oradan işine gidecekler işe hazırlandı. Evde çalışmayanlar evinde kaldı. Öğrenci ise okuluna gitti. Yani günü saat saat böyle bir hatırlayın. Akşam gece uykuya yatıncaya kadar gününüzü hatırlamaya çalışın lütfen. Şimdi bunu yaparken en küçük detayına kadar öyle hop işte akşam evdeyim. Hayır. En küçük de saat saat 11'de ne yaptım? 11 ile 12 arası ne yaptım? 12 ile 1 arası ne yaptım? Hepsini hatırlamaya çalışın. Bunu yapmakla aslında anın da farkındalığına çekiyorsunuz kendinizi. Yeni bir döngü başlatıyorsunuz. Düşünce döngüsü başlatıyorsunuz. Bakın bakalım gerçekten hatırlayamadığınız anlar var mı? Olacaktır. Ve hatırlamaya çalışın. Dünü sabahtan gözünüzü açtığınız andan gece yatıp uyuyuncaya kadar nasıl geçirdiğinizi bir bir hatırlayın. Ne kadar uzun sürerse sürsün hatırlamaya çalışın. Ardından o günü, yani dün yine o ayrıntılarıyla hatırladığınız dünü sondan başa olmasını istediğiniz hayalinizle değiştirin. Yani böyle bir gün yaşandı. Belki tamam şöyle bir şey de var. Belli saatler sizin olmasını istediğiniz durumlardı. Onları bırakın. Tüm gün olmasını istediğim diyorsanız tamamen bırakın. Olmasını istemediğiniz, odaklandığınız bir günü hatırlayın. Burada hani geriye gidip şu anki farkındalığınızda adım adım olmasını istediğiniz güne çevireceksiniz. Geriden başa, sabah uyandığınızda o geriye doğru düzenleme yapıp yepyeni bir güne başlamanın heyecanını hissetmenizi istiyorum. Şimdi tekrar edeceğim, biraz karışık olabilir bu egzersiz. Sondan başa şu anki farkındalığınızda dünü nasıl değiştirirdiniz, olmasını istediğiniz hale nasıl sokardınız, onu yapıyorsunuz. Adım adım yine küçük küçük ayrıntılarla sondan başa zamanı geri sarıyorsunuz.
Bunu da yaptınız. Tabii ki ne kadar süre alırsa alsın yapacaksınız. Ve ardından o günü, dünü geriye doğru düzeltmiş olduğunuz haliyle yaşanmış gibi hatırlayacaksınız. Yani hayatınızın her saniyesi, her dakikası, her saati olmasını istediğiniz şekilde olmuş haline dönüştüreceksiniz. Bunu da yani 3 aşamalı bir egzersiz bu. Yaptıktan sonra dünü o haliyle hatırlamanızı istiyorum. O size yansıttığı hisle, o içinizdeki huzurla, içinizdeki neşe ve coşkuyu hissederek yapmanızı istiyorum. Bu egzersizi her bir gün için yapın. Bunu yaptınız, dünü gerçekten huzurla yaşadığınızı hissettiniz. Ertesi gün gene olmasını istemediğinize odaklandığınız an, o gece yattınız, ertesi gün kalktığınızda yine o günü aynı şekilde egzersiz halinde yapın. Olmasını istediğiniz hale çevirip, olmasını istemediğiniz haliyle hatırlayıp, ardından olmasını istediğiniz haliyle geriye sarıp, ardından o günü gerçekten huzurla bitirdiğiniz anı hissedinceye kadar yapın. Her bir gün için yapın. Göreceksiniz ki bir gün gelecek bu egzersizi yapmanız dahi gerekmeyecek. Çünkü düşünce yapınız artık yeni bir döngü oluşturup hayatınızı biraz önce yapmış olduğunuz egzersiz gibi yaşamanızı garanti edecek. Ve her gününüz artık huzur, neşe ve coşkuyla dolu olacak ve bu sizin hayatınıza, emin olun. Çünkü benzer benzeri çeker, şekillenmeye başlayacak. Ve şöyle bir geriye baktığınızda ne kadar güzel bir hayat yaşıyor olduğunuzu ve bundan sonra da ne kadar güzel bir hayat yaşıyor olacağınızı göreceksiniz. Bu çalışmayı yapın. 3 aşamalı bir çalışma ama farkı gördüğünüzde lütfen geri bildirim olarak da sizi YouTube videolarımın altında görmek istiyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.